Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte son dönemin popüler projelerinden biri olan Aptos Network üzerinde geliştirilmiş bir D E X platformu olan Enchanter Finance'in ödüllü testnetine katılacağız. Videoya geçmeden önce bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın diyelim ve sözü uzatmadan adım adım testnetimize başlayalım. Enchanter Finance'in ödüllü testnet yazımızı labs nokta pusula finans sitemizden ve aşağı açıklamalar kısmından rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Burada yapmamız gereken öncelikle Aptos Network için bir tane cüzdan indirmek. Aynı MetaMask'a benzer şekilde burada Martian Wallet cüzdanını indireceğiz. Hemen onun kurulumunu da göstereyim. Sonrasında da platformumuzu kullanmaya başlayalım. Chrome web mağazasına geliyoruz. Martian Aptos Wallet cüzdanımızı Chrome'a ekle diyoruz. Ve uzantıyı ekle diyerek cüzdanımızı web uzantımıza ekliyoruz. Ekledikten sonra karşımıza bu çıkacak. İsterseniz yeni bir cüzdan, isterseniz de daha önceden oluşturduysanız o cüzdanı içerisine import edebilirsiniz. Biz yeni bir cüzdan hemen oluşturalım. Burada bizden şifre istiyor. Hemen şifremizi de oluşturuyoruz. Şartları kabul ediyorum. Continue diyorum. Şimdi size anahtar kelimelerinizi verdim. Bunlar oldukça önemli. Zaten birçok videomuzda bunlardan bahsettik. Bunu bir yere kopyalamayı unutmayın. Şimdi kopyalıyorum ve devam diyorum. Daha sonrasında tekrar devam diyorum. Ve finish diyerek cüzdanımı oluşturuyorum. Cüzdanımızı oluşturduktan sonra hadi platformu test etmeye başlayalım. Platformumuza geldikten sonra sağ kısma geliyoruz ve Connect Wallet diyerek Martian Wallet'ı seçiyoruz. Ve burada da cüzdanı kabul ederek onaylıyoruz. Şimdi birinci işlemi gerçekleştirdik. Bizim burada testnet'i yapabilmemiz için Aptos Network'ün kendi coin'ine ihtiyacımız var. Hemen sağda Request A P T coin'e basıyorum ve bir tane bana yolladı. Burada istediğiniz kadar alabilirsiniz. Hatta biz bir tane daha alalım. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra artık yapacağınız diğer bir işlem, buradaki şurada hemen göstereyim. U S D T ve X B T C olmak üzere burada pariteler var. Bunlarla swap işlemi gerçekleştireceğiz. Hemen biz X B T C'yi yapalım. Videonun sonunda size yapmanız gereken görevlerin hepsini tek tek göstereceğim. O yüzden bize o görevler için gerekli olan ilk önce swap işlemi ve burada X B T C ile Aptos'u swaplayacağız. Bunun dışında da U S D T var. Bunu da swaplamayı unutmayın. Buradaki tüm swap işlemlerini ve tüm kombinasyonları mutlaka deniyoruz. Ben hemen X B T C'yi seçtim. Burada da Aptos var. bir yazıyorum ve karşısında swap işlemini gerçekleştiriyorum. Confirm swap diyorum. Daha sonrasında cüzdanıma bir onay gelecek ve bu onayı da onaylıyorum. İşlemim gerçekleşti. Şimdi geldik ikinci işleme. Burada pool sekmesine basıyoruz ve yeni bir pozisyon oluşturacağız. New position diyoruz. Aptos burada ve ikincisi de benim X B T C. Bununla ilgili bir likidite oluşturmam gerekiyor. Ben burada buna maksimum dediğimde karşılığında bana Aptos geliyor. Daha az bir miktarda yapabilirsiniz. Bu artık tamamen size kalmış bir şey. Supply diyorum. Confirm supply diyorum ve gelen cüzdanda onayımı kabul ediyorum.
İşlemim gerçekleşti. Artık benden istediği iki görevi de aslında yerine getirmiş oldum. Hemen yazımıza dönelim. Yazımızda bunların hepsini tek tek sizlere anlattık. Zaten video içerisinde de uygulamalı olarak gösterdim. Şimdi geldik ikinci işleme. Burada yapmanız gereken Swap X B T C ile likidite işlemini zaten yaptık videomuzda. Şimdi ikinci sırada buradaki Twitter gönderisine R S ve üç arkadaşınızı eklemeniz gerekiyor. Hemen Twitter gönderisine gidelim. Bakın burada gördüğünüz gibi ilk önce sizden swap ve likidite işlemi istiyor. Videoda gerçekleştirdik. İkincisi bu tweet'i ki yazımızda var, oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. R T üç arkadaşınızı eklemek, Discord kanalına girmek, yazımıza Discord kanalı artı açıklamalar kısmına ekleriz. Artı Omni B T C'yi takip etmek. Daha sonrasında şuradaki formu doldurmak. Hemen forma basalım. Gördüğünüz gibi formun içerisinde de aynı görevleri zaten söylüyor. Buraya Discord kullanıcı adınızı yazacaksınız. Buraya Aptos Wallet cüzdan adresinizi yazacaksınız. Aynı MetaMask'taki gibi sıfır x ile başlayan bir cüzdan adresi. Hemen size gösterelim. Bakın şurada account'un yanında sıfır x beş ile başlayan cüzdan adresi benim cüzdan adresim ve bu cüzdan adresini buraya yapıştırıyorum. Daha sonra Twitter'da yaptığınız işlemi biraz önce söylemiştik, retweet etmek ve üç arkadaşınızı eklemek ve Omni B T C'yi takip etmek gibi görevler var. Bunları gerçekleştirdiğiniz Twitter'ın linkini de buraya ekledikten sonra gönder butonuna basıyoruz ve işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Son uyarı olarak Discord kanalına katılmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü burada yaptığınız görevlerin sonucunda size Discord'da bir testnet için rol verilecek. İleri dönemlerde airdrop veya ödül dağıtımında mutlaka bu rolün faydasını göreceksiniz. Son olarak tamamlamadan önce bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Piyasa analizleri, airdrop, karlı ön satışlar ve çok daha fazlası için Twitter ve Telegram'dan bizleri takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyerek bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.